Öyle bir mesaj ki DUYUNCA siz de şaşıracaksınız. Gerçekten okuduğum zaman ben şok oldum. Ortada rol yapmaya zorlanan bir kadın, evlenmek için şartlar koşan bir adam var. Mesajı hemen sizlerle paylaşıyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Merhaba Canten Bey. Ben 37 yaşında bir kadınım. 17 yıl önce resmi nikah olmadan 8 ay süren bir evlilik yaptım. Ve erken doğumla bir kızım oldu. Kızımla birlikte doğumdan sonra annemlere dönmek zorunda kaldım. Bu konuda da sizleri uyarıyorum. Bakın, resmi nikahsız seni seviyorum, ölüyorum, şudur budur hiçbir şeye inanmayın. Resmi nikahı yapın, ondan sonra birlikte olun. Yoksa bu hanımefendi gibi çocuğunuzla ortada kalırsınız. Ama mevzumuz bu değil. Ayrıldıktan 6 yıl sonra biri çıktı karşıma. Kızıma babalık yaptı. Resmen her şeyiyle ilgilendi. Ailem, çevrem, herkes onu çok sevdi. Ama onun ailesi beni bir türlü sevemedi. Hep beni sevdiğim adama karşı doldurdular. Ve ayrıldık. 1,5 yıl acı çektik. Unutamadık birbirimizi, tekrar birleştik. Canten Bey, benim size danışmak istediğim konu şu. Hayatımdaki insan kılı kırk yaran bir insan. Mükemmelliyetçi bir arkadaş var karşımızda. Sürekli beni ölçüp tartıyor. Zor bir şey bu ya. Sen bizim ailemize örnek bir kadın olarak gireceksin diyor. Ben örnek değil miyim ya? Ne demek örnek bir kadın olarak girmek? Böyle bir şey söylemesi çok doğru bir şey değil. Akıllı ve her şeyi bilen bir insan olmalısın. Allah Allah. Ben çok kitap okurum, her konuda okurum. Ben bile her şeyi bildiğimi söyleyemem. Ama bu adama göre sen her şeyi bilen, akıllı, herkesin danıştığı bilge bir kadın olmalısın. Ne biçim bir istek bu ya? Herkes sana bir şeyler danışmalı. Filanın karısı çok akıllı, hamarat, şöyle böyle demeli diyor. Sanki diyor ben onun hayatına ailesini eğitmeye gidiyormuşum gibi, bir köye öğretmen ataması olarak gönderiliyormuşum gibi hissediyorum böyle konuşunca. Doğru valla. Beni sürekli sınamasından bıktım. Doğru değil bu. Yani bir insan seni sen olduğun için sevmeli. Ailem de ilişkinin adı konulmadığı için ve yuvamızı kurmuyoruz diye sıkıntı yaratıyorlar bana. Ailen de haklı. Öyle sürüncemede giden bir ilişki var ortada. Evlenecekseniz evlenin. Böyle devam edip durmaz ki. Benim kızım olsa ben de tedirgin olurum. Ben de rahatsız olurum. Hatta bazen annem benimle kavga edip ağır hakaretler edip beni evden kovuyor. Bu da olmaz artık. Sonuçta o senin kızın. Yani bu boyutta da yapması doğru değil. Sonuçta sen de bir an önce evlenip sen de yuvanı kurmak istiyorsun zaten. Kapının önüne koyarım.
Bu yanlış. Hayatımdaki insana yaşadığım sıkıntıların belli kısmını anlattığımda sabret, bana güven diyor. Ben çok güvenemedim. Ama atak yok. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ailem beni istemiyor. Hayatımdaki insan beni sürekli sınıyor. Zor be ya. Kendimi köşeye sıkışmış gibi hissediyorum. Ne olur mesajıma cevap verin. Sevgiler, saygılar demiş. Sizin işiniz zor. Bir tarafta sevdiğiniz erkek var. Onun ailesine mükemmel, harika, kusursuz, her şeyi bilen, süper, her yönüyle mükemmel bir insansınız. Buna zorlanıyorsunuz. Bir tarafta da evleneceksen evlen, evlenmezsen bunu uzatıp durma. Yoksa kapı orada, biz seni istemiyoruz diyen bir aile var. Şimdi daha önceden bir hata yapmışsın. Bir hata daha yapmak istemiyorsun. Korkuların, kaygıların var, haklısın. Bir defa şunu unutma. Mükemmel olmak, en iyisini yapmak, beni sevsinler diye sürekli fedakarlıkta bulunmak seni yorar, strese sokar. İnsan neyse o olmalı. Beni seviyorsa ben olduğum için sevmeli. Bana şartlar koşarak isteyen, kabul eden bir insan yanlış yapıyor. Beni olduğumdan farklı bir kalıbın içine sokmaya çalışıyor. Mükemmel olma, mükemmeli yapma değil. Elimden gelenin en iyisini yaparım. İnsanlar ister sevsin, ister sevmesin. Beni ister beğensinler, ister beğenmesinler. Ben buyum ya. Beni bu halimle, bu olduğum kişilikle, yapıyla istemiyorsanız ben ne yapayım? Bir ilişkide kimsenin takdirine ve onayına ihtiyacın olmamalı. Sen inandığın ve doğru bildiğini yapmalısın. Sen elinden gelenin en iyisini yapmalısın. Takdir ederler etmezler, o onların sorunu. Ben elimden gelenin en iyisini yaptım. Vicdanen rahatım. Çünkü bütün çabalarına rağmen, emeğine rağmen, verici olmasına rağmen yaptıklarının beğenilmediğinden dolayı eleştirilen, suçlanan, aşağılanan insanlar gördüm ben ya. Gerek yok. Birilerine şirin görünme adına kendi kişiliğinizden taviz verirseniz yarın siz siz olmaktan çıkarsınız. Kendini tanıyamaz hale gelirsin. Bu dış güdümlü olmaktır. Dışarıdaki insanlar ne diyorsa ben ona göre hareket edeceğim. Mutsuz olursun. İç güdümlü olmak lazım. Ben ne istiyorum? Ben nasıl mutluyum? Bu sefer sevdiğim bir erkekle mutsuz bir hayat yaşarsın. Neden? Sen sen değilsin ki. Senden isteneni yapmaya başlarsan sen maske takmaya, rol yapmaya başlarsın. Ve sen sen olmaktan çıkarsın. Doğru mu değil mi? Bir defa şunu unutma. Sen mutlu değilsen, sen kendinden memnun değilsen, kendinden memnun olmadığında kimseyi de memnun edemezsin.
Başka insanların gözünde kendini ölçmeye ve değerlendirmeye çalışma. Çünkü seni sevmiyorsa eleştirir, suçlar, iyi yaptıkların bile gözükmez. Sana karşı ön yargılılarsa sen ne kadar çaba harcarsan çaba harca onları mutlu edemezsin. Mutlu edemediğinden çok yorulduğunla da kalırsın. Sen kimsin? Nasıl bir insansın? Ne yapmayı seviyorsun? Ne istiyorsun? Nasıl mutlusun? Bence bu konuda net ol. Benden bu isteklerini yapabilirim. Elimden gelenin en iyisini yapmaya söz veriyorum. Ama insanlar memnun olur, mutlu olur, olmaz. Bu benimle alakalı bir şey değil ki. Sen içinden geldiği gibi davran. Çünkü rol yaptığın zaman, maske taktığın zaman sen sen olmazsın. O zaman seni değil, hayalindeki bir insanı istiyor o. O kalıbın içine girmeye zorluyor seni. Bence bu erkek arkadaşının yaptığı yanlış. Eğer onları memnun etme çabası içerisine girersen sen de yanlış yaparsın. Çünkü böyle yaparak hem onları memnun edemezsin hem de sağlığını kaybedersin. Bak benden söylemesi. Neden? Çünkü sürekli kendini kontrol etmek zorunda kalacaksın. Sürekli dış odaklı, onlarla ilgili, merkezinde onlar var. Şunu yaparsam beğenirler mi? Bunu yaparsam kızarlar mı? Acayip yorucu bir şey bu ya. Böyle bir hayat yaşanır mı? Böyle bir şeye ben olsam evet demem. Onların seni sevmesi senin değerli ya da değersiz olduğunu göstermez. İnsanları memnun edeceğim diye kendi karakterin, kendi isteklerin, kendi mutluluğun, bunları unutma. Yoksa kendinin değil başkalarının hayatını yaşarsın ve kendine yazık edersin. Ailesine sınır koyma, ölçü koyma, seni ailesine kabul ettirme sorumluluğu ona ait. Ben seviyorum, istiyorum. Onu o olduğu için seviyorum ve istiyorum diyebilmeli. Ne yaparsanız yapın. Siz olduğunuz için, yaptıklarınız için kimsenin sizi yargılamaya ve değersizleştirmeye hakkı yok. Al erkek arkadaşını karşına ve ona şunu söyle. Sen beni bu halimle seviyor musun ve istiyor musun? Ben buyum ya. Ben seni seviyorum ve seninle bir gelecek düşünüyorum. Ama ben seni sen olduğun için seviyorum. Böyle yaparsan seviyorum, böyle olmak zorundasın, böyle bir şart yok. Şartsız sevgi istiyorum ben. Ve benim bu halimle ailene sunamıyorsan benim hayatımda yerin yok. Bunu verebiliyorsan varım, yoksa yokum demen lazım. Eğer onun her istediğini kabul ederek evlenirsen hata edersin.
Bak benden söylemesi. Evet arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Böyle bir adamla evlenilir mi, evlenilmez mi? Şartlar mantıklı mı, mantıksız mı? Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Birbirinden ilginç çok fazla mesaj var. Her birisine elimden geldiğince video çekmeye başladım. Birer birer videolar gelecek. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.